Ünlü şarkıcı Özcan Deniz'den acı haber geldi. Eşi ölmeden son isteğini böyle paylaştı. Geçtiğimiz ay kalp krizi geçiren Özcan Deniz anjiyo olmak için ameliyat masasına yatmıştı. Deniz'in sağlık durumu eşi Samar Dadgar tarafından açıklandı. Anjiyo sonrası eşinin durumu hakkında bilgi veren Samar Dadgar gözyaşlarını tutamadı. Son dönemde ailesiyle yaşadığı polemiklerle gündeme gelen Özcan Deniz, geçtiğimiz ay kalp krizi geçirerek hastanelik olmuştu. Deniz şimdi de anjiyo olmak için ameliyat masasına yattı. Özcan Deniz son dönemde ailesiyle yaşadığı sorunlarla adından söz ettirdi. Kardeşleriyle gerginliği sonrası sosyal medyadan gönderimli paylaşımlar yapan Özcan Deniz, tek ailesinin oğlu Kuzey ve eşi Samar Dadgar olduğunu söylemişti. Ailesinin açıklamalarının ardından Özcan Deniz'in geçtiğimiz ay hastaneye kaldırıldığı ve kalp spazmı geçirildiği öğrenilmişti. Sağlık durumu hakkında bilgi verilmişti. Hastanede gördüğü tedavi sonrası kendine gelen Deniz, sosyal medya sayfasından bir açıklama yaparak yaşadığı süreci şu ifadeler kullanarak takipçileriyle paylaşmıştı. Öncelikle telaşlanan, arayan, soran tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Sabah sette bir kalp spazmı geçirdim. Doktorun müdahalesi ve canım eşimin evde el bebek gül bebek bakımıyla her şey geride kaldı. Gayet iyiyim. Her şey yolunda. Özcan Deniz'in doktoru ise yaptığı açıklamada Özcan Deniz'e haftaya kan tahlili yapacağız. Çıkan sonuca göre anjiyo olacak demişti. Kan tahlili sonucu çıkan Özcan Deniz ameliyat masasına yatarak anjiyo oldu. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Özcan Deniz'in eşi Samar Dadgar eşiyle birlikte hasta yatağından çekilmiş bir fotoğrafını "Biz bir anjiyo olup çıkacağız. Her şey yolunda. Sadece yatak biraz zar. Zor sığdım ama kalkmam" diyerek paylaşmıştı. Dadgar başarılı geçen ameliyatın ardından ise çıktı üzümlü kekim. Her şey yolunda, merak etmeyin. Arayan soran herkese teşekkürler. Sağlığı gayet yerinde, birazdan uyanacak derken gözyaşlarını tutamadı ve acı haberi vermişti. Ve Özcan Deniz'i sevenler hemen hastaneye koştu ve Samar Dadgar ile görüşmelerinden sonra onlar da acı haberi aldılar ve adeta herkes şoke olmuştu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.